Dünyanın en yoğun geçen günlerinden birine hepiniz hoş geldiniz. Uyandığımdan beri ders çalışıyorum ve e, sınava elli dakika kaldı. Bakalım, sıkıntı ya. Ulan bak, biliyorum her şeyi eyvallah ama nerede ne uygulayacağımı anlamadığım anlar olabiliyor. Bakalım ne olacak.
Um, Office day for you tomorrow.
Evet dostlar, dünyanın en kısa vlogunun sonuna doğru geliyoruz. Böyle olma sebebi şu. Ee, muhtemelen erkenden uyuyacağım bugün. Şu an saat dokuz ve dün az uyuduğum için bugün de işte yani hem kaç beşte falan yattım, onda falan kalktım. Önceki gün de az uyumuştum. Çalıştım. Sınava da çok güzel çaktık. Çok rahatlattı o ya. Yemin ederim bak şöyle şu sandalyeye de oturmayacağım ama sesi yok ediyor. Çok kötü yapıyor sesini. Neyse. Olay şu. Ee, şimdi her şeyi öğrenmiştim denebilir. Her şeyi böyle dur ya da oturayım da kıpırdamayayım. Gerçi o da imkansız ya. Gideceğim salona oturacağım. Her şeyi öğrenmiştim denebilir. Ama aynı zamanda sanki hiçbir şey de bilmiyorum gibi geliyordu sınava girmeden önce. Ve yani gerçekten bir sürü şeyin örneğini hiç çözmemiştim. Hiç görmemiştim bile. Neyse. Ama şöyle bir kilit nokta var. Aslında bir tane temel formül var. Birkaç tane diyeyim, bir tane demeyeyim. Onlardan sanırım her şeyi çıkartabiliyoruz. Sanırım dememin fikri şu, şey, altında yatan şey şu. Hiç daha önce denemediğim şeylerdi bunlar. Ama sınavda yaptım ve e, arkadaşlarımla konuştuğum kadarıyla cevaplarım da doğru. Sanırım. İlk sorudan pek emin değilim. İkinci sorudan emin olmak üzereyim. Üçüncü soru zaten doğru, onu biliyorum. Üç soru vardı zaten. Üçüncü soru full. Şimdi ilk sorunu iki tane öncülü vardı. Biri tahminimce doğru. Di- diğeri de doğru. Yani bilmiyorum. Ben, bence her şeyim doğru. <laughs> En azından e, fikrimden emin olarak çıktım sınavdan. Bu sınav uzun zaman sonra yüzde yüz böyle her şeyden emin olarak bir sınavdan çıktım. Hatta böyle ikinci soruda Bu arada yanlışlıkla hocanın daha çok istediği şekilde çözmüş olabilirim. Çünkü ee, sanırım ezbere formülleri kullandırmak yerine hoca sıfırdan derive etmemizi istiyordu bir sürü şeyi. Lan ben zaten ezbere formülü bilmiyorum. Ne nasıl kullanılıyor bilmiyorum. <laughs> O yüzden mecbur sıfırdan derive etmem lazımdı her şeyi. İşte birkaç ana formül var. Onları zaten hoca vermişti formül kağıdını. Onun dışında her şeyi kendim derive ettim yani. Hiç ezberden bir şey kullanmadım. Ben bunu bilenler bilir. Eskiden küçükken çok yapardım. Lisede falan. Hatta şunu hatırlıyorum. Ee, ve Y K S iki hafta falan kala ya da bir, bir buçuk hafta falan kala ben şeyin formülü olduğunu öğrendim mesela. Noktanın doğruya uzaklığı, doğrunun doğruya uzaklığı ee, falan bunların formülünün olduğunu öğrendim. Ben direkt mesela şekil çiziyordum. Oradan çat çat Pisagor teoremleri, şunlar bunlar, o şekil çözüyordum onları. Lan dedim ana formülüm varmış. Ama işte bugünkü sınavda muhtemelen o formül ezberlemek yerine kendim çıkarmaya çalışma çabam işe yaradı. Çünkü ezbere yazsam muhtemelen hoca kabul etmeyecekti onu. Sıfırdan derive etmemizi istiyordu. Ben de böyle şunu yaptım sınavda. Normalde bu moda girmek de zordur çünkü yani cevabı aslında bilmiyorsan, nasıl çözüldüğünü bilmiyorsan hayvan gibi bir şey denemek zorlar insan. Hatta böyle bir iki kere sınavda şey yaptığım oldu. Sildim, bir daha başka bir şey denedim, sildim. Sonra lan dedim, bak, kafamda böyle oturmaya başladı. Şimdi tam açıklayamam ne olduğunu bunun. Ya da biraz açıklayayım. İşte girdap vardı bir tane. Girdabın kendi şu eksende hızı sabit. Ama işte daha mesela büyük bir yerde dönüyorsa daha düşük bir hızda dönüyor. Ama ta en ortasında da düşük hızla dönüyor. Bir tane yeri var, orada sabit. Şimdi onu biliyorum. Sonra dedim ulan basınç şeyini istiyor benden. Basınç e, gradyanının bir şeyi bir, bir şey istiyor. Onu teta'dan çekmeyi denedim. Olmadı. Allah. Çünkü yarı çapa göre, R'ye göre değişmesi lazım. Sonra o teta'dan çektiğim tüm derivation'ı sildim. R'ye göre çektim. Ulan dedim yine olmadı. Sonra şunu fark ettim. Tamam ben bunu R'den çekeceğim ama e, teta hızının derivation'ını çekmek için o tetalı denklemi bir daha yazmam lazım. Sildim denklemi de bir daha yazdım. Onu da hayvan gibi çözdüm. Sonra bir baktım. Aa tamam dedim, bunlar birleşti. Sonra bir kontrol ettim. Bir de hem o girdabın iç kısmı hem de dış kısmı için istiyordu. Ulan dış kısmını önceden çözdüm.
Sonra iç kısmını çözdüm. İç normalde çok daha basit. Bir yere kadar getirmiştim sorunun en başında içi. Ama basınç kısmını çözmemiştim. O dıştan basıncın nasıl çözüldüğünü anlayınca içi zaten çözmem on saniyemi aldı. Sonra tam şeyde, tam o girdabın en büyük, en hızlı döndüğü yerde mantıken hem iç formülün hem dış formülün işe yaraması lazım. Burada da büyük bir şansım devreye giriyor. Bir baktım iç formül zaten çok kolay geliyor, onu çözdüm. Bir baktım lan dışla tutmuyor. Allah Allah, dışta bir hata mı var dedim. Tak. Bir şeyin karesini alırken bazı terimlerin karesini almamışım. Onu fark ettim mesela. Hop hemen düzelttik, paket. O soru öyle bitti. Son soru zaten çok kolaydı. İşte bir tane kasenin içinde bir şey dönüyor. Kase derken <laughs> e, anladınız işte, silindir içi boş bir şey. İçinde de böyle içi dolu bir silindir var. O dönüyor. Arada da bir sıvı var. O sıvının ha o sıvıyı öyle döndürmek için gereken torku soruyordu. Tertemiz. Tork severim genel olarak. Niye bilmiyorum ama liseden beri tork sorularına ayrı bir sevgim var. Hep de sevmişimdir yani. Neyse. Hemen yaptık onu, sıkıntı yok. İlk soruda da çok garip bir olay vardı. İki tane, bir tane rampa var. Rampanın üstünden iki tane sıvı akıyor ama sıvıların üstü boş. Ve bunların şeyleri de farklı. Ee, hem viskoziteleri farklı hem öz kütleleri farklı. Yani biri birinin üstünde akıyor. İşte suyla yağı koyup aşağı böyle rampadan saldığını düşün. Ama aynı zamanda steady ve laminar akıyorlar. <laughs> Aynen. Ya gerçekte olması zaten imkansız bir senaryo gibi bir şey bu da. Gerçi yapılır. Böyle özel bir düzenekle yapılabilecek bir şey. Neyse. Onu da bir şekilde çözdüm. Hayvan gibi bir sonuç çıktı. O da yüzde yüz doğru değildir belki ama ondan da hayvan gibi puan alırım. O yüzden çok mutluyum ya. İnşallah bu arada yani çok garip garip hatalar yoktur. Şu an mutluyum da. Sınavın sonucunu yani net olarak harbiden her şey doğru mu değil mi örneğini daha önceden görmediğim için bilemiyorum. Harbi yan, tamamen yanlış da olabilir. Ama her şeyden emin çıktım. O keyifliydi. Şimdi mekatronik çalışmam lazım. Mekatronik vlogun, vlogu izleyenlerin bileceği üzere aslında ödevlerine hep tak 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 ödevlerini hepsini fulllediğim derstir benim. Ee, ama <laughs> şöyle bir sıkıntı var. Ben bunu okulun ilk haftası bir gün çalıştım sadece, böyle kısa bir iki saat. O zamandan beri hiç çalışmadım. Önümde iki seçenek var.
Gece çalışabilirim ya da uyuyup sabah çalışabilirim. Gerçekten şu an uykum var aslında. O yüzden şöyle yapmak bana en mantıklı seçenek geliyor. Vlogu da şimdi montajlayıp atacağım zaten. Vlogu montajlayıp atıp sonra yatağa yatıp yatarken Mekatronik'in slaytlarına bakmak. Dalarsam dalarım, dalamazsam da kalkar çalışırım. Ama muhtemelen dalacağım. Ve sabah bomba gibi çalışacağım. Zaten az uyku uyuduk kaç gündür. Hakkını vermem lazım. <laughs> Oy. Çok keyiflendirdi bu sınav beni ya. Hadi görüşürüz.